Selam, alçı kalıp almayı öğreniyoruz. İle hiçbir ilgim yok. Dışının pürüzsüz olması gerekiyor ki kalıbım çok daha güzel çıkabilsin. Bardağımın içini doldurarak kütle çamur haline getirdim. Böyle koyup üzerine alçı döktüğümde artık alçı onu kaldıramayacak. Bardak gibi daha küçük boylu şeylerin kalıbını yoğurt kabında alıyorum. Kabıma bardakları şu şekilde yerleştirdim. Parmağımı daldırdığımda ortalama şu boy benim için yeterli oluyor. Kalıplarım hazır, kurumalarını bekleyeceğim. Alçılarım kurudu, şimdi kaplarından çıkartacağım. Alçıya zarar vermeden yavaş yavaş içinden çamurları çıkararak alacağım. Böyle bir aletle her ikisinin ağız kısmındaki çentikleri kazıyarak alacağım. Her ikisiyle de işim bitti. Böyle kalıplarım oldu. Yazın güneşin altında, kışın da kaloriferin altında kurutuyorum. Tamamen kuruduktan sonra istediğimiz gibi döküm yapabiliyoruz.